Arkadaşlar şimdi yeni çıkarmış olduğum ray, raf ve kulp kalıbının montaj videosunu çekiyorum. Öncelikle ray takarak işlemimize başlıyoruz. Burada metrede istediğimiz yeri işaretleyebiliyoruz. Örneğin şu an getirdik okum herhangi bir yerde 35'te tuttuk. Şöyle sıktık diyelim. Sonra geliyoruz alt tezgahımızın buradan üstüne dayandı. Elimizle tutuyoruz. Sonra şuradan ray deliğimizi deldik, noktaladık. Şuradan noktaladık. Getirdik bu tarafa. Biz bunu sağlı sollu deleceğimiz için aynı deliklerden buradan nokta vuruyoruz. Birden buradan nokta vuruyoruz. Şu anda ne oldu? Sağlı sollu rayımızı takmış olduk. Şimdi raylarımızı kontrol edelim. Şöyle. İlk önce tandem rayımızdan bakabiliriz. Bakın. Şu şekilde delik yerleri tam tutuyor. Şöyle vidalayabilirim. Gördüğünüz gibi bu bütün raylara deliklerine uyan bir sistem. Şimdi aynı deliklere teleskopik rayımızı takıyoruz. Bakın. Şu şekilde. Delik yerlerimiz bu şekilde tutuyor. Bak, buradan vidaladım. Aynı şekilde buradan. Bakın. Aynı deliklere hem teleskopik hem tandem. Bunu söküyoruz. Sonra beyaz rayımızı takmak istersek aynı deliklere onu da takabiliyoruz. Bu şekilde. İsterseniz üçüncü deliği delebiliyoruz. Şimdiden hayırlı olsun olacak arkadaşlarım.